Evet arkadaşlar, bir önceki videoda suyu içmiştik ve sizden sorular geldi. İşte abi nasıl içtin? Hani içtin de onu oraya nasıl doldurdun gibi sorular geldi ve ben de bu sorular karşısında e, suyu nasıl doldurulur diye size tekrar anlattım. Ama her nasıl olduysa çok anlamamışsınız herhalde. Şimdi o yüzden size biraz daha detaylı anlatacağım suyu nasıl doldurmamız gerektiğini. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu bir bardak. Ee, önemli olan şey de bizim konumuzda zaten bir bardak olması ve e, su olması. Bize bu iki malzeme yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu iki malzemeyi güzel bir şekilde şu an ben yanlışlıkla doldurmuşum. O yüzden buraları görmemiş olalım. Ee, suyu tekrar nasıl dolduracağımızı göstereceğim. Bu elimde görmüş olduğunuz bardağın burada bir ağzı var. Görmüş olduğunuz gibi yuvarlak olur genelde. Hani bazı tabi istisnalar da oluyor. İşte karesi, ne bileyim üçgeni, üçgen bardak. Bunu yapın. Bir güzel doldurmak suretiyle ne yapacağız? Elimizdeki sürahiden faydalanacağız arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi sürahi içi yarıya kadar suyla dolu. Yani bunun yarı, içinin yarıya kadar suyla dolu olduğunu söylemek bizi ne yapar? Optimist bir insan yapar. Ama deseydik ki gördüğümüz gibi sürahimiz yarıya kadar boş. Bu sefer ne olacaktık? Pesimist. Bravo. Pesimist diyen arkadaşlar size on puan. Şimdi bu suyu e, tabii şimdi siz soracaksınız. Bu su buraya nasıl doldu? E, isterseniz hani bir sonraki videoda da tekrar onunla ilgili çalışmalarda bulunabiliriz. Çünkü her seferinde yani şimdi beni o zaman gidip de işte su nereden arıtılıyorsa Uludağ'ın kaynağından gidip oralardan mı getireyim yani? Oradan mı bulayım size suyu yani? Ben de bir yere kadar eve gelmiş işte ev adamı gibi düşünün yani. Evdeki sürahimiz, bardağımız, sürahimizin içinde bir miktar suyumuz var. Yine optimist. Suyumuzu ne yapıyoruz? Bardağımızın içerisine dikkatli bir şekilde dökmek. Bak, bardağın tam ortasına gelmesi lazım. Tamam, burası çok önemli. Hani yok kenarına geldi, köşesine geldi, yok işte böyle falan böyle değil. Bunun olayı arkadaşlar, ortasına suyu döküyoruz. Ve işte